Evet dostlarım, bundan iki üç saat önce Archero'nun resmi Facebook sayfasına birazdan beraber izleyeceğimiz video atıldı. Öncelikle videoyu sessiz bir şekilde izleyelim. Ondan sonra beraber yorumlayacağız ve hakkında konuşacağız. Evet dostlarım, videoyu şu anda sizle beraber izledik. Ee, videoda görebildiğiniz gibi sizin de bu özel aktif yeteneklerden iki tanesinin nasıl kullanıldığını göstermişler. Ee, bence bu aktif yeteneklerin gelmesi oyuna mükemmel hareket katacak. Aynı zamanda bunlar bizim bölümlere geçmemizi de kolaylaştıracaklar. Ee, şimdi beraber izleyelim. Öncelikle dostlarım Arcane Archer'ı görüyoruz. Yani gizli Archer. İki kere dokunarak kullanıldığı gösteriliyor. Tam olarak ne verdiğini anlayamadım. Ee, tekrar bakalım. Canımız azaldığında iki kere basıyoruz kullanmak için ve ne olduğunu anlamıyorum. Yani ha normalde e, tek ok atarken bir anda ikili ok atmaya başlıyoruz. Bakın normalde hiçbir ekstra ok özelliğimiz yok. Fakat Arcane Archer'ı kullandığımızda iki kere dokunup hem ön ok açılıyor hem diagonal ok açılıyor. Ama çoklu atış yok galiba. Aynen, çoklu atış yok. Peki bu Arcane Archer kaç vuruşluk geliyor? İki vuruş yapıyor. Başka göremiyoruz. Anladım. Galiba bu şekilde ön ok ve diagonal ok veriyor bize. Bunu doldurmak için peki can mı kaybetmemiz gerekiyor? Yok, onu, onu bilemiyoruz şu anda. Sanırım vurmak veya can kaybetmemiz gerekiyor. Çünkü karakter, karakterlerin ikisinde canı bayağı az. Evet, şimdi diğer şeye gelelim. Bu da buz diyarı. Tahminimce donduracak herkesi. Aynen öyle bir şey oluyor. Ortaya geldik. İki kere dokunduk. Herkes dondu. Peki biz atak speed mi kazandık? Yanlış mı gördüm? Ortaya geldik. Vuruyoruz. İki kere bastık. Dostlarım sanki atak speed kazanıyoruz ama ben de çok emin olamadım şimdi. Ee, atak speed veriyorsa eğer çok güzel. Vermiyorsa da bakın en uçtaki canavarları donduruyor. Ee, dolayısıyla bu avantajlı bir şey. Fakat ne kadar da bir donduracak? Yani önemli olan aslında bu. Şimdi e, her beş odada bir kere bu dondurma hakkımız olacaksa mesela çok iyi değil. Ama iki üç odada bir olacaksa iyi tabii. Önemli olan dondurmasının nasıl olacağı. Bir de tabii otomatik yetenekler de olacak. İki tane yanında gelecek. Onlar hakkında da konuşmamız lazım. E, dostlarım bu şekilde videolar Archero'nun sayfasında paylaşıldığı sürece ben hemen gördüğüm ilk andan itibaren size getirmeye devam edeceğim. Oyun hakkında daha fazla ani bilgi, yama notları ve rehberler için lütfen kanalımı takipte kalın. Hepinize çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Görüşmek üzere.